Herkese merhaba. Bugün çok uzaklardan gelen bir hastamızı ameliyat ettik. Robotik endometriozis eksizyon cerrahisi. Defaten ameliyatları vardı. Trinidad Tobago'dan geliyor hastamız. Bizim oradan gelen ilk hastamız. Dünyanın neredeyse her yerinden hasta görüyoruz ama ilk defa Trinidad Tobago'dan bize ulaştı, yazıştık, görüntüleri değerlendirdik, geldi, tekrar muayenelerini yaptık ve sonrasında da az önce ameliyatı bitti. İki ekip çalıştık. Hem kolorektal cerrahi, Profesör Doktor Bilgi Bacı Hoca hem de bizim ekip yaklaşık 6-7 saat süren bir cerrahi gerçekleştirdik. Yaptığımız ameliyat endometriozisin oluşturduğu geçmeyen, ilaç tedavisine cevap vermeyen ve defaten yapılmış cerrahilere rağmen hala içeride endometrioz dokusu olan durum içindi. Tüm gördüğümüz dokuları çıkarttık. Neler yaptık diye soracak olursanız çift taraflı tüpler tutulmuştu. Overlerinde endometriomalar vardı. Bağırsakta nodülü vardı ve her yer birbirine çok ciddi şekilde yapışık haldeydi. Appendix de endometrioze tutulmuş haldeydi. Bu gördüğünüz tüm yerdeki dokuları appendix'e dahil, rektumdaki nodül de dahil çıkarttık. Robotik cerrahi burada işimizi çok kolaylaştırdı. Her iki ekip de işini daha kolay ve iyi bir teknolojiyle gerçekleştirmiş oldu.